Arkadaşlar nokta analitiğine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Belirli bir oranda bölme adını verdiğimiz bir konu başlığımız var. A C doğru parçasını arkadaşlar B noktası tam ortadan değil de belli bir oranda bölüyor. Bunu sorularda bize verecekler. A B'nin B C'ye oranı eşittir K şeklinde. Bu belli oran verildikten sonra arkadaşlar apsisler ve ordinatlar arasında orantı kurarak B noktasının koordinatlarını bulacağız. Eğer soruda bize B'nin elemanıdır A C doğru parçası ifadesini görürsek A ile C arasında alacağız B noktasını. C eleman değildir demiş burada. Bu durumda C de A B doğru parçasını dışarıdan bölüyor. Bunu örneklerle izah edelim arkadaşlar. Bakın burada C elemanıdır A B ifadesi var. Dolayısıyla C noktasının A B doğru parçasını arkadaşlar içten böldüğünü söyleyebiliriz. A C'nin A B'ye oranı bir bölü üç olarak verilmiş. A ile C arasındaki uzaklığa M diyelim. A ile B arasındaki uzaklık üç M oluyormuş. Dolayısıyla arkadaşlar buraya iki M gelecektir. Şimdi apsisteki artma miktarına veya azalma miktarına bakalım. dörtten eksi ikiye bakın. altı birim azalmış. Oran, orantı kuruyorum. üç M'de diyorum. altı birim azalmışsa M'de üçe bölünüz bakın. Her iki ifade üçe bölünmesi lazım. Eksi altıyı üçe böldüğümüz zaman eksi iki gelecektir. M'de iki azalması gerekiyor. dörtten iki azaltırsam arkadaşlar C'nin apsisini iki olarak bulurum. Eksi birden on dörde arkadaşlar kaç birim artmış? on beş birim artmış. Yani üç M'de on beş artmışsa diyorum. M'de üçe böldüğüm zaman her iki ifadeyi beş artacaktır. Eksi birden arkadaşlar beş birim arttırırsam, yani eksi bire beş ilave edersem dördü bulacağım. Demek ki C noktası ikiye dörttür. Toplamını soruyordu arkadaşlar. Koordinatlar toplamı da altı yapacaktır. Bu sorumuzda arkadaşlar A C bölü B C oranı beş bölü iki olarak verilmiş. A B'yi dıştan bölen diyor arkadaşlar. Şimdi dıştan dediğine göre C noktasını A ve B arasında değil de dışında almam gerekiyor. A tarafında mı B tarafında mı olduğunu anlamak için de arkadaşlar bölme oranına bakıyorum. Bakın C noktası A'ya beş, B'ye iki birim uzaklıkta. Demek ki B'ye daha yakın. C noktasını burada seçiyorum arkadaşlar. Şimdi A ile C arasındaki uzaklık beş birimdi. B ile C arasındaki uzaklık iki. Buranın tamamının beş birim olabilmesi için buraya ne kalacaktır? üç birimlik uzaklık kalacaktır. Yine ilk soruda yaptığımız gibi orantıya bakıyoruz. ondan dörde altı azalmış arkadaşlar. üç M'de altı azalmışsa iki M'de ne kadar azalır? dört azalacaktır. Bakın dörtten dört azaltırsam apsisi arkadaşlar sıfır olacaktır. Ordinata bakıyorum. Eksi üçten sıfıra üç azalmış. üç M'de, daha doğrusu üç artmış. Düzeltiyorum. üç artmış. iki M'de arkadaşlar durumda iki artması gerekecektir. sıfırdan iki birim arttırırsam arkadaşlar ikiye gelir. Aradığımız noktanın koordinatları sıfıra iki olacaktır. Evet, bir üçgenin ağırlık merkezini bulurken arkadaşlar yapacağımız işlem gayet basit. Köşelerdeki koordinatları üçe bölüyorum. x bir, x iki ve x üçü üçe bölersem ağırlık merkezinin apsisi çıkmış oluyor. Yine aynı şekilde y bir, y iki ve y üçü toplayıp üçe bölersem arkadaşlar ağırlık merkezinin ordinatını bulmuş oluyorum. Yine bir örnek üzerinde hemen inceleyelim. A, B, C noktalarını köşe kabul eden üçgenin ağırlık merkezi üçe iki ise diyor. Hemen apsislere bakıyorum. K, eksi dört ve altı topluyoruz arkadaşlar. K, eksi dört ve altının toplamını üçe böldüğüm zaman üçü bulmam gerekiyor. Ordinatları toplayalım. üç, M ve K. Burada K'yı tekrar kullanacağım için isterseniz önce K'yı bulalım. üç kere üç dokuz yaptı. K artı iki dokuza eşitse arkadaşlar K ne olacaktır? yedi olacaktır. Burada artık yedi olduğunu düşünelim. Ordinatımız yedi olsun. Yani üç, M ve yedinin toplamı üçe bölündüğünde ordinata bakıyorum. Ağırlık merkezinin ordinatı iki birim. on artı M, üç ile ikiyi çarparsam arkadaşlar altı yapacaktır. Buradan da M'yi eksi dört olarak buluyorum. Evet arkadaşlar, köşelerinin koordinatları verilen üçgenin alanını bulurken yapacağımız bir işlem var. Bu işlem çok uzun değil. Öncelikle şunu ifade edelim. Ee, iki tane doğru arasına köşe koordinatlarını yazıyorum. Köşe koordinatlarını yazarken istediğiniz köşeden başlayabilirsiniz. Bunun çok önemi yok. x iki, y iki ve x üç, y üç şeklinde. Sonra bakın ilk nokta, daha önce yazdığımız ilk nokta hangisi ise onu bunun altına tekrar yazıyorum. x bir, y bir olarak. Daha sonra arkadaşlar çarpımlarını alıyorum çapraz olarak. Bakın buradan ne geliyor? x bir, y iki. İşte hemen altında x iki, y üç. Hemen altında x üç, y bir. Buradan bir toplam gelecek. Bu toplama t bir diyelim. Soldan çarpıyorum. Bakın çarparsam x iki, y bir, x üç, y iki, Buradan çarparsam x bir y üç. Bu toplamdan da bir t iki geldiğini düşünelim. İşte bir bölü iki parantezinde t bir eksi t iki farkı bize arkadaşlar üçgenin alanını veriyor. Sağdaki toplamdan soldaki toplamı çıkarmam gerekiyor. Hemen yine bir örnekle bunu izah edelim. Köşe koordinatları verilmiş. Hemen alan A B C eşittir diyorum arkadaşlar. Hemen iki tane doğru arasına bunları yazıyorum. Eksi üçe sıfır, bire dört, altıya üç. İlk satırı tekrar yazıyorum arkadaşlar. İlk satırımız neydi? Eksi üçe sıfırdı. Şimdi çapraz çarpımlarını yazıyorum. Eksi üç ile dördün çarpımı eksi on iki yapacaktır. bir ile üçün çarpımı üç yapacaktır. altı ile sıfırın çarpımı arkadaşlar sıfır yapacaktır. Soldan arkadaşlar yine çarpımları yazarsam sıfır, dört ile altının çarpımı yirmi dört, üç ile eksi üçün çarpımı eksi dokuz olacaktır arkadaşlar. Bu iki ifadeyi topluyorum. Bakınız. Eksi on iki ile üçü toplarsam arkadaşlar eksi dokuz gelecektir. yirmi dört ile eksi dokuzu toplarsam buradan da on beş gelir arkadaşlar. Kuralımız neydi? bir bölü iki parantezinde sağdaki toplamdan soldakini çıkartıyordum. Yani eksi dokuz, bakın eksi on beş. Burası eksi yirmi dört yapar. Mutlak değerden yirmi dört olarak çıkar. ikiye bölersem üçgenin alanını arkadaşlar on iki olarak bulurum. Evet, şekildeki dörtgenin alanı bize sorulmuş. Arkadaşlar iki yöntemle yapmak mümkün. Ee, C ile A'yı birleştirip ayrı ayrı bulabiliriz. O ile B'yi birleştirerek bulabiliriz. Geometrik olarak düşünebiliriz. Önce O ile B'yi birleştirelim. Evet, şekildeki çizgileri çizdiğim zaman bakın B noktasının apsisi arkadaşlar beş birimdi. Ordinatı dört birimdi. Bu uzunluk dört birim olacaktır. Burada bakın bir dikdörtgen oluşuyor. Dolayısıyla şu uzunlukta beş birim olur. Şimdi bu üçgenlerin alanlarını ayrı ayrı hesaplayalım. Önce A O B'ye bakıyorum. Tabanı arkadaşlar bakın apsis burada yedi verilmiş. yedi birimdir. Dolayısıyla alanı yedi çarpı dört bölü ikidir. Artı O B C üçgenine bakalım. Bakın bu uzunluk ordinat altı verildiğinden altı birim olacaktır. Bu üçgenin tabanı altı, yüksekliği beş birim oluyor. Alanı altı çarpı beş bölü iki olacaktır arkadaşlar. Toplarsam yirmi sekiz yarısı on dört geliyor. beş altı otuz yarısı on beş geliyor. Topladığım zaman arkadaşlar bu alan yirmi dokuz birim kare olarak bulunur.
Yine geometrik olarak düşünmemiz gerekecek bu soruda. Bakın buradaki uzunluk iki birim. Buradaki uzunluk arkadaşlar altı birim. Önemli bir bilgi var. A C ile B C birbirine eşit. Şu uzunluğa x dersem B C uzunluğu x artı iki olduğundan arkadaşlar A C uzunluğu da x artı iki oluyor. Dolayısıyla bakın altı x x artı iki üçgeni tahmin edebileceğiniz gibi altı sekiz on üçgenidir. X sekizdir arkadaşlar. Burası sekiz yapıyor. A B C üçgenin bakın tabanı ne oldu? iki, sekiz daha on birim yaptı. Yüksekliği arkadaşlar altı birim oldu. Dolayısıyla on çarpı altı bölü ikiden alanı arkadaşlar otuz birim karedir. Evet arkadaşlar, nokta analitiğini burada bitirmiş oluyoruz. Doğru analitiği dersleriyle analitik geometriye devam edeceğiz.